Merhaba arkadaşlar, Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel yeni sezonda başlamış olan dizilerden biri Adım Farah dizisinin reytingleri tüm dizilerden öne geçti ve reytingleri alt üst etti. Sizler için Adım Farah dizisinin yeni bölümünden ve dizinin kamera arkası çekiminden olan görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu yeni kareleri, yeni görüntüleri sizlere her zamanki gibi yepyeni kareleri ve setimizden olan oyunculardan olan kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Yepyeni kareler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız da sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. En son görüntüleri sadece benim kanalımdan izleyebilirsiniz. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.